Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya kurabiyesi tarifi vereceğim. Malzemelerim 125 gram tereyağı veya margarin, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, 1 yemek kaşığı kakao ve aldığı kadar un. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu güzel kurabiyemizin yapımına geçelim. 125 gram yumuşamış margarinimizi bir kaba koyduk. Şimdi diğer malzemelerimi de ekliyorum. 1 adet yumurtamı kırıyorum. Sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekerimi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı sirke ekliyorum. Şimdi bu malzemelerimizi önce güzelce elimizle yoğuralım. Şimdi de nişastayı, vanilyamı, 1 tatlı kaşığı kabartma tozumu ekliyorum. Unumuzu da ilave edelim. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. 3 yemek kaşığı un ekledim. Kıvamına göre tekrar ekleyebiliriz. Şimdi elimle tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ilavesine devam edelim. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzun 3'te 1'ini ayırıyoruz. Şöyle şu kadarı yeterli. Bu hamurumuzu kenara koyuyoruz. Ayırdığımız bu hamura kakao ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Güzelce yoğuralım. Kakaolu bir hamur elde edelim. Kakaolu hamurumuzu da hazırladık. Şimdi artık hamurumuza şekil verme zamanı geldi. Şimdi tepsimizi alalım. Evet, tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi kakaolu hamurumuzdan küçük bir parça alalım. Yuvarlayalım elimizle.
Tepsimize koyalım. Şimdi beyaz hamurumuzdan alalım. Aynı küçük hamurları alıp kenarlarına çiçek yapacağız. Hamurumuzu yuvarladık. Şöyle hafif bastırın. Kakaolu hamurumuza yapıştıralım. Tekrar alalım küçük bir hamur. Şekil verip bütün etrafına beyaz hamurdan şekil verip yapıştıralım. Toplam 6 tane etrafına hamurumuzu yaptık. Şöyle hafif bastırın. İyice yapışmasını sağlayın. Şekillerini bozmadan. Şöyle size yakından da göstereyim. Çok güzel bir papatya şekli aldılar. Şimdi tepsimize tekrardan koyuyorum. Tekrardan yapıyoruz. Bir kere daha göstereceğim. Evet, kakaolu hamurumuzdan yine yuvarlak bir şekil yaptık. Tepsimize koyuyoruz. Etrafına beyaz hamurumuzdan çiçekler yapalım. Hem görüntü olarak hem lezzet olarak çok güzel oluyor. Çocuklarınız da çok sevecek eminim. Denemenizi tavsiye ederim. Bütün hamurlarımıza papatya şekli verip bitirelim. Hamurlarımıza papatya şeklini verdik. Çok da güzel gözüküyorlar. Ben birazını da kakaolu yaptım. Oğlum çok seviyor kakaolu. Şimdi şöyle elinizle hafif bastırın. Bastırdığımız hamurlara bıçakla şöyle çizikler atalım kurabiyemize. Hamurlarımızın üzerine çiziklerimizi de attık. Şimdi ısıtılmış 180 derece fırında kurabiyelerimizi güzelce pişiriyoruz. Papatya kurabiyemiz 25 dakika fırında pişti. Servis tabağına aldım. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle misafirlerinize yapabileceğiniz bir tarif. Kıyır kıyır bir kurabiye. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.